İyi günler. MP3'lü alarm setini kontrol edeceğiz. Kutu açılımını yapıyoruz. Bunlar tek kumandalı olanlar. Basit ve pratik ürün. Bu kablosu, her şey bu kablonun içinde. Çok basit ürün. Şurada bunun zaten yerleri var. Nasıl takacağınız belli. Diğer türlü zaten takamazsınız bunu. Tırnağınızla bastırınca oturuyor. Kolonları da takacağınız soketler belli zaten. Şu şekilde. Bazı alan müşteriler nasıl olduysa kısa devre yaptırmış. Kesinlikle kısa devre yapacak bir ürün de değil. Artısında, yani elektrik gelen kabloda sigortası dahi var. Bakın artı eksi, zaten başka kablosu yok. Yani 12 volt elektrik gelen akümüze, kablomuza hiç fark etmez. Biz 12 volt elektrik gelen dönüştürücüyle test ediyoruz bunu.
Alarm on.
Alarm 10'dayken kesinlikle MP3 ya da radyo dinleyemezsiniz. Alarm 10'dayken motorunuz sarsıldı diyelim. Test ediyoruz.
Please don't touch. Please don't touch. Please don't touch.
Sarsıldığını düşünün.
Alarm off.
Bu şekilde alarm çalacak. Alarm off'ta da bu kumandadan kontrol ederek şimdi açıyoruz. Radyomuzu açacağız. Arama tuşu. Arıyoruz.
Etmez elinden, ben de gönlün var dedi. Bunda çiçeğim, doldu geçeyim.
Basılı tuttuğumuzda kısıyor ve aşağıya basılı tuttuğumuzda da sesi yükseltiyor. Bu şekilde.
Oldu.
Değiştirelim.
En iyisi.
Yasin suresinin önce
Şimdi orada gideriz.
Oldu. Bulvara pek sarkma yok. Sahilde de
Lakta over
Ulusal çıkarlarına dönük. Arsenik.
Radyo aramaya çalışıyorum ama bu bulunduğunuz yere göre bu radyo çekiş frekansları ve bulacağınız radyo kanalları değişir. Ben sesi açayım.
Varlığın bin bir ömre bedel ya.
Olmaz senin gönül.
Bir bilsen yokluğun anlam.
Bu şekilde MP3 taktığınızda da cızırtısız olarak ses vermektedir. MP3 için şu anda ayarlamamıştım. Kamerayı durdurup ayarlayıp tekrar kayıda başlayacağım. Arkadaşlar bu MP3'lerimizi doldurduk hafıza kartlarımıza. Bu ön tarafta giriş yeri var. Şimdi bunu takar takmaz zaten çalmaya başlıyor.
Alarm on. Alarm off.
Korkak bir halim var, derdim biraz uyku. Sonra Muhtelif derdimler tasamla durumdayken 40 yıldır bu mahallede kendi halinde yaşarken, bu kadar adam dururken yani şimdi niye ben?
En son sesi dinlediniz. Bazı müziklerde de böyle yüksek, daha yüksek ses verebiliyor. Bir de şunu anlatacağım size. Bu hafıza kartlarında bazıları desteklemeyebiliyor hafıza kartlarını bu beyin. O yüzden zannetmeyin ki bu cihaz arızalı. Mutlaka destekleyecek hani başka hafıza kartlarıyla deneyin. Flash belleklerle deneyin. Mesela bunu taktığımızda
Alarm on.
bu sorunsuz flash bellek olduğu halde yani cihaz görmemektedir. Alarm 10'dayken tekrar alarmı test edelim.
Please don't touch. Please don't touch. Please don't touch. Alarm off.
Alarm off. Şimdi basıyoruz MP3'ü çalması için. Gördü. Bazen seçicilik yapıyor. Bu flash bellekleri görmemekte. Ona göre yani farklı flash bellekle test ederek deneyebilirsiniz. Umarım iyi bir tanıtım olmuştur. Bize abone olarak veya yorumlar bırakarak destek